İyi akşamlar dostlar. 2 Nisan 2024 tarihinde 18.27'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Haber aslında baktığımız zaman her akşam standart gelen haber ama bu akşam arkadaşlar sadece iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Bakalım hangi hisseler? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Çelebi, Selva payları 3 Nisan 2024 tarihli işlemlerden arkadaşlar 2 Mayıs tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Hayırlısı olsun tabii ki arkadaşlar. Baktığım zaman aslında bu en küçük tedbir kararı olarak karşımıza çıkıyor. Kredi işlem yasağı. Eskiden tabii de bunu açığa satış yasağı vardı ama sonradan tabii ki arkadaşlar bir sürü hisse açığa satış yasaklandığı için artık sadece kredi işlem yasağıyla başlıyor şu anda hisseler. Arkasından brüt takas var. Arkasından internet emir yasağı var. Pardon, emir iptal ve tedbir kararı var arkadaşlar. Onun arkasından tek fiyat işlem yöntemi tedbiri var. En sonunda internet emir yasağı olarak sıralama bu şekilde karşımıza gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.